Bucak Belediyesi kenti Antalya-Burdur Karayolu'na bağlayan 3 ana arterden biri olan eski hastane yolunda sıcak asfalt çalışması başlattı. Vatandaşların uzun süredir beklediği eski hastane yolu artık sıcak asfalta kavuşuyor. Çalışmaları yerinde inceleyen Çavuşlar Mahallesi Muhtarı Hüseyin Erdaş'tan devam eden çalışma hakkında bilgi aldık. Bucak Belediyesi kenti Antalya-Burdur Karayolu'na bağlayan 3 ana arterden biri olan eski hastane yolunun devamında İtfaiye Müdürlüğü Tömbüldek Yokuşu Çavuşlar Mezarlığı önünde sıcak asfalt çalışması gerçekleştiriyor. Çalışmanın Çavuşlar Mahallesi İtfaiye Müdürlüğü arkasında bulunan bölümünde ilk olarak parke taşları sökülmeye başlandı. Daha sonra altyapı yenileme çalışması yapılacak. Son olarak güzergah sıcak asfalta kavuşacak. Çalışmaları yerinde takip eden Çavuşlar Mahallesi Muhtarı Hüseyin Erdaş, şehrin 3 önemli ana arterinden biri olan eski hastane yolu güzergahının Çavuşlar Mahallesi kısmında Bucak Belediyesi tarafından başlatılan sıcak asfalt çalışması hakkında Kanal 15 mikrofonuna konuştu.
Burası Çavuşlar Mahallesi Tepecik Caddesi olarak geçiyor. Burada biz 2019 yerel seçimlerinde muhtar olmadan bize buranın talepleri vardı vatandaşların. Yolun çok bozuk olduğu şekliyle buranın sıcak asfaltı olması için talepleri vardı. Biz de bunu belediye başkanımızla paylaştık. Vatandaşın, başkanın böyle bir isteği var. Burayı sıcak asfalta kavuşturalım. O da vatandaşımızın ve bizim taleplerini kırmadılar. İnşallah pazartesi burada kamuoyuyla paylaşıldı. Çarşamba günü parke sökümüne başlandı. İnşallah buranın su drenajları yapılacak. Su hatları değişecek, abonelikleri değişecek. Ondan sonra inşallah güzel bir şekilde sıcak asfalta burayı kavuşturacağız.
Çavuşlar Mahallesi Muhtarı Hüseyin Erdaş, çalışma kapsamında ilk olarak parke sökümü yapıldığını, daha sonra altyapı çalışması yapılacağını, çalışmanın son olarak sıcak asfaltla taçlanacağını ifade etti. Mahalle sakinlerinden bu dönemde anlayış beklediklerini aktaran Muhtar Hüseyin Erdaş, çalışmada emeği geçen Belediye Başkanı Emrullah Ünal ve tüm belediye personeline teşekkür etti. Sökülen parke taşlarının geri dönüşüm olarak kullanılacağını bildirdi.
Parkelerimiz sökülüyor, sağlam olanları tekrar paletleniyor başka yerlerde kullanmak için. İnşallah dediğim gibi sıcak asfalta kavuşturacağız. Burası çok çalışan bir yolumuz. Burdur Karayolu'na bağlayan bir yolumuz. Hemen hemen Bucak'ın üçüncü çok çalışan bir caddelerinden birisi.
İnşallah çok güzel olacak. Buradan belediye başkanıma, başkan yardımcıma, tüm belediye çalışanlarına, emeği geçen herkese mahallem ve şahsım adıma çok teşekkür ediyorum. Burada tabii ki uzun bir süre bir çalışmamız olacak. Süresini bilemiyorum ama parke sökümü, su hatlarının değişimi, drenaj çalışmaları sebebiyle uzun bir çalışmamız olacak. Buradan da vatandaşlarımızdan tabii toz olabilir, uzun süre bir bekleyebilir. Onun için onlardan da anlayış bekliyoruz. Onlara da teşekkür ediyorum. Küçük çaplı bir mağduriyet yaşayacağız. Sonuçta güzel bir hizmet geliyor. Büyük bir yatırım geliyor. Onun için buradaki güzergahtaki veya başka mahalle sakinlerimizin burada bizlere anlayış göstermelerini bekliyoruz. Onlara çok teşekkür ediyorum. Buradan tekrar belediye başkanıma gerçekten mahallemiz bu konuda çok memnun olacaklar. Çok teşekkür ederim tekrar.